Selam dostlar, Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Çıktık yine alüminyum kutu toplamaya. Çuvalımızı aldık, poşetlerimiz, kutularımız falan var. Haydi bismillah başlayalım. Evet, arabamızı kilitledik, çantamızı aldık. Bu çanta çok güzel oluyor arkadaşlar. Ee, içine geniş geniş koyu koyuyoruz. Evet, şuralardan başlayalım. Dostlar bu arada alüminyum kutu toplayan insan sayısı artık çoğaldı. Artık bizim de mi etkimiz var? Yoksa e, toplayan çoktu da tekrar mı bu işe yöneldi bilmiyorum. Bayağı topladık. Toplayan kişi sayısı çoğaldı. Toplasınlar arkadaşlar, herkes kesesine gelir oluşturmaya baksın. Kolay değil para kazanmak. Valla şuradan karşı yola döneceğim. Oradan yok, ilk önce bu taraftan gideyim ya. O taraftan gelmesi daha güzel oluyor. Burada parçalanmış alüminyum kutular var. Sen de kaybolma. Doğaya karış. Evet, on bin alüminyum kutu topluyoruz. Bunun için çok yavaş hareket ediyoruz ama dedik acelemiz yok. Öyle bir zaman veya daha fazla toplama gibi bir e, iddiamız da yok. O yüzden yavaş yavaş sayımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Yol kenarlarında arkadaşlar çok fazla materyal var. Onları da toplayabilirsiniz. Şurada bir ezilmiş alüminyum kutu var. Eldiven kullanıyorum. Sadece videoyu çekerken çıkartıyorum. Tuşlara basması zor oluyor o yüzden. Bu durumu da mazur karşılayın artık. Arkadaşlar ben şuradan başlayayım. Güzel yerlerde, önemli yerlerde videoyu çalıştıralım. Çünkü çok uzun bir video oluyor o zaman. İnsanlar sıkılıyor. O yüzden böyle bolluğun çok olduğu yerlerde videoyu çalıştıralım dostlar. Haydi bismillah başlıyoruz. Adamlara bak var ya, hayvan gibi kabloyu soymuşlar burada. Evet arkadaşlar, pek malzeme bulamadım ama şöyle bir kere elli taneden fazla buldum. yirmi beş otuz dakika içerisinde elli tane çok az arkadaşlar ya. Vallahi alüminyum kutu da görünmüyor ortalıkta. Yukarılara doğru gidelim bakalım. Yukarılara doğru gittikçe alüminyum kutuların çoğalmasını umut ediyorum. Yani şuralarda falan beşer altışar tane çok rahat buluyorduk ama artık yok.
Bir de arkadaşlar şu öldürücü sıcaklar yavaştan bitti ya. Biraz da içeceklerin azalmaya başladı gibi geliyor artık bana. Çünkü yoksa alüminyum kutu her yerde oluyor arkadaşlar ya. Büyük olasılıkla artık içmeler de azaldı. Toplayanlar da var. Yani ağız bulma zamanı gelmeye başlamış artık. Ama olsun yine ben ya üç yüz elli dört yüz tane bulmadan gitmem yani. Büyük konuşmuyorum tabii ki. Yani en kötü şartlardaki hedefimiz o. Buraya gelmişken doldururuz artık. Yani şu şuralardan falan güzel alüminyum kutu buluyordum. Aha, toplayıcı gidiyor arkadaşlar. <laughs> Hadi hayırlı olsun. Vallahi önümden gidiyor toplayıcı. <clears throat> Neyse ya, herkes nasibini yer. Biz de bu torbayı doldurup da gidersek yine de bereket versin diyeceğiz. Hedefimiz on bin. Ee, belki yaptığımız işe göre ya saymak da mantıklı gelmeyebilir ama hedefler insanı diri tutar. O yüzden hedef koyduk. Arabamıza geldik. Yukarı bölümlere doğru gitmeye başlayalım arkadaşlar. Bu otun içine girmeden teneke toplamayacağız arkadaşlar ya. İllahi içine gireceğiz. Öyle devam edeceğiz. Bunun açma kodlarını değerlendirenler var ama benim pek işime yaramıyor işin doğrusu. İnternet veriyormuş. İnternetimiz var Allah'a şükür. Şuraları arayalım. Ha, aşağılarda var gibi. Bunları bu şekilde doldurup sonra ezeceğim arkadaşlar. Alın. <clears throat> Değişik bir Red Bull. Yaban mersin aromalı. Ya çok batık ya. Gel bakalım. Hay yavrum egzoza be.
Şöyle toplaya toplaya gidek. Topla bir lira bir lira arkadaşlar. Şu önümdeki otluğa bakın ya. Arkadaşlar olan yerde çok oluyor. Bazı yerlerde olmuyor. Bu biraz da şans herhalde ya. Hoppa, aşağı uçmayalım. Ya bakalım canım benim. Haydi. on bin yolunda alüminyum kutu arıyorum. Yok mu gelen? Haydi on bin, on bin, on bin. Yok mu on bin? on bine gelecek yok mu? Bunlar da çimento kağıdı gibi bir şey mi patlamış? Çimento falan mı dağılmış? Kamyondan mı düşmüş? Ne olduysa her taraf çimento olmuş. Çimento torbaları. Bunlar da yine varmış ya. Aşağılarda hiç yoktu ya. Orta refüje geçtim. Allah'tan onlar da varmış. Bereket versin. Arkadaşlar şu otun içine gireceğim ama artık bu saatten sonrasını da çekim yapamayacağım. Bakın orada bir tane kalmış, bakıyor öyle bize möl möl. Beni de al, beni de al diye bağırıyor. Gel bakalım lütfen. Alüminyum kutuların albeniliğine baksanız arkadaşlar ya. Resmen beni al diyor ya. Reklam ne kadar önemli görüyorsun. Evet, o taraflara doğru gideyim ben arkadaşlar. Otların içerisinde video çekmek ölüm biliyorsunuz. Düz yerlerde videoya devam edelim. Evet, alüminyum kutuları toplamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar şuna bakın. Flash belleğini buraya atmış. E güzel kardeşim, bunu kırıp da atsana. İçinde belki bilgilerim var, müziğim var. Her şey olabilir ya. Yani bunu düşürmediysen Kır at. Atalım da sonra başımıza bela olmasın. Evet arkadaşlar. Vallahi yol kenarları tuhaf tuhaf şeylerle dolu. Yani ben bazı bunların var ya bu zamana kadar pek inanın göstermiyordum. Ya daha neler çıktı neler de. Neyse. <clears throat> Biz alüminyum kutu toplamaya odaklanalım ama ya bunları toplayacaksan yol kenarında bunlarla da karşılaşacaksın yüzde yüz. Bir kaçarı yok. Adam yemiş içmiş. Oh at buraya git. Yani yol kenarı sürprizlerle dolu. Yani görmediğiniz şeyleri yol kenarında görebilirsiniz. Şuna bak ya. Cama bakın arkadaşlar. Ayağıma nasıl saplandı. Allah Allah be, Allah Allah be. Arkadaşlar bunu var ya şöyle birkaç milyon tane toplayacaksınız. Yani emeklilik priminiz gibi. Vallahi çok şeyler düşünüyorum ama hayatta çoğu şey daha yerine oturmadı yani ihtiyaç olarak. O yüzden sürekli ihtiyaçlar çıkıyor. Vallahi güzel bir çuval var. Kocaman. Ama hakikaten çok güzel çuval ha. Çok büyük bir çuval. Vallahi ben bunu alacağım ya. Şöyle alayım. Bayağı büyük bir çuval, o yüzden iş görür bir yerlerde. Normal elli kilo çuvallarım çok. Ama bu bayağı yüz kilo çuvallardan büyük. Şu taşların olduğu yerlerde çoktur. Kesinlikle eminim ama şu taşların arasına da girmek istemiyorum. Abi her taraf bıtrak, beyaz. Şu otlar, dikenler, Allah'ım dolu vallahi. Neyse arkadaşlar ben burada çıkmaya çalışacağım. Şu karşılarda alüminyum kutuları görüyorum. Onları da alalım. Bereket versin, yolumuza devam edelim. Hep çalış, hep çalış olmaz. Biraz da meyve zamanı. Şeftalim var, muzum var, üzümüm var. Buz gibi sularım var. Şöyle. Yine güzel bir yerde durduk.
Şükür elhamdülillah. Arkadaşlar böyle yerlerde biliyorsunuz bunu kesinlikle getiririm. Çünkü çok güzel oluyor. Hem dinleniyorsun hem yaşadığına dair bir his alıyorsun ya. Dediğim gibi dolaptan alıp yemiyorum bunları. Anca böyle yerlere getirirsem o zaman yiyorum. Yani eve gidip de bir şeftali alayım, bir muz yiyeyim, şuradan bir üzüm koparayım olmuyor. Bu tür yerlerde yorgunluğun üstüne güzel gidiyor. Evet, bunları da yiyelim. Yolumuza devam edelim dostlar. Vallahi daha fazla bir şey bulamadık ama olsun, ne bulursak bereket versin. Fazla bulamasak da sıkıntı değil. Sonuçta güzel bir etkinlik yapıyorum şu an için. Evet, sularımız, meyvelerimiz yedikten sonra yolumuza tekrardan devam edelim. Hiç ayranını buraya tükür. Şurada üç tane birikmiş. Vallahi bugün az buldum arkadaşlar ya. Yani o istediğimiz rakamları var ya. Göremeyeceğiz herhalde. Ama işte o yüzden biraz daha fazla toplayayım diyor. Bulamıyorsak bir saat arayacağımız iki saat ararız. Bu şekilde tamamlayayım diyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, diğer tarafa doğru geçeceğim. Evet, yeni bir çantaya başladık. Şunu ağzına kadar doldursam ezerek. Teşekkür ederim. Sağ ol dayıcım. Ee, bunu ağzına kadar doldursak bizim işi çözer ama bilmiyorum nasıl yapsak. Bir yanım daha varmış. Balı mı? İlginç ilginç Coca-Cola'dan da tür yazılar var. Evet, otluk alana girdik yine. Vallahi burada video çekmesi ölüm. Buradan çekerekten yukarı gideceğim. Birkaç bölüme daha var. O taraflara da bakacağım. Yavaş yavaş artık eve doğru döneceğim. Bereket versin. Ne bulursak Allah razı olsun. Evet dostlar, eve geldik. Bu kadar alüminyum kutu bulduk. Ee, Valla pek umduğumuz gibi bulamadık ama yine üç yüzden fazla alüminyum kutu var burada. Sayalım arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, part beşi çekiyoruz. Daha öncelerden bulduklarımı da ekleyeceğim. Ee, kayıt alacağım artık on bin için. Ee, aslında şöyle bir tartmak da gerekiyor ama tarttığımızda kaç tane oldu aşağı yukarı belli olur ama neyse, bir tartıyı açalım bakalım.
Ya yine, yine fena değil. üç doksan. üç doksan varsa dört. Yani yine üç yüze yakın alüminyum kutu varmış. Bereket versin. Sayalım arkadaşlar da. Kayıda geçirelim. Şuraya dökeceğim. Biliyorsunuz sayıp e, deftere yazıyoruz. Defterimiz nerede? Defterimiz burada dostlar. Şöyle açalım. Arkadaşlar şu ana kadar part dört. Bu part beşi yazacağım. Biliyorsunuz diğer videolarımda da gördünüz şurayı. Ee, sok, doğada bulduklarım falan, bunları buraya yazdım. Part beşe ekleyeceğiz artık. Bununla beraber. Haydi sayalım bakalım kaç tane bulmuşuz. Evet arkadaşlar, üç yüz iki tane bulmuşum. Bereket versin. üç yüz ikiyi buraya yazdım arkadaşlar. Daha önceden iki yüz on sekiz ve altmış dört vardı. beş yüz yetmiş dört tane. beş yüz yetmiş dört adet ekledik. Ee, daha çok yolumuz var ama olsun. Böyle böyle çeke çeke bitireceğiz on bini. Kolay değil arkadaşlar. on bin tane alüminyum kutu toplamak öyle ağızdan çıktığı gibi kolay bir işlem değil. on bin alüminyum kutu topluyorum için part beşte beş yüz yetmiş dört tane daha ekliyoruz. Arkadaşlar işe başlayacağım pazartesi günü. Artık alüminyum kutuları bulmak konusunda zorlanmaya başlayacağım. O yüzden beni de bu on bin yolunda fazla da sıkıştırmazsanız sevinirim. Keşke çok olsa da sürekli bulabilme imkanımız olsa. Bulunmuyor arkadaşlar. E, cumartesi pazarları toplamak zorunda kalacağım. Artık bu işlem biraz bayağı uzun sürecek. Olsun, hem içerik uzun olmuş olur. Bir acelemiz yok sonuçta. Bereket versin. Bu şekilde kutularımızı topladık. on bin kutumuz için iki çuvalımız arkadaşlar on üçer, on üçer kilo var. Bir de şu karşıda gördüğünüz çuval ve bu kadar alüminyum kutu daha ekliyoruz. üç çuval olma şansı yok. Çünkü güzel sağlam bir şekilde eziyorum. O yüzden e, çuval tasarrufuna giriyoruz. Büyük bir olasılıkla on çuvalda bu işlemi bitireceğiz gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, bütün videolar için beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Yaptığımız işlem, sayma işlemi biraz çocuksu gibi gelebilir ama bir hedef koyduk. on bin dedik. E, mecbur da saymak zorundayız. Yoksa saymanın, kilogramla ölçmenin, böyle kağıt gibi ezmenin hiçbir esprisi yok arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim de. Sonra alaycı gibi kitleyicilerimize çocuklar izliyor gibi muhabbet yapanlar olmasın. Hoşçakalın dostlar. Allah'a ısmarladık.